Hepinize yeni bir günden selam olsun arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bir randevu almaya çalışmıştık Elif için. Bir arkadaşımı aradım. O da sabahtan halletmiş. Elif okula gitmişti ama şey yaptık hemen. Taksiyle gittik aldık Elif'i. Randevusuna girdi Elif. Çok şükür iyi. Okula devam ediyor. Bugün sınavı var. Sizden dua ediyorum. Sınavı inşallah iyi geçer. İyi geçeceğine inanıyorum ama sizler de dua ederseniz, dualarınıza yer verirseniz sınavı için çok ama çok teşekkür ederim şimdiden. <coughs> Pardon. Sabah açılış yapamadım. Hemen apar topar hastaneye gittik. Çünkü randevu çok zor bulunabiliyordu arkadaşlar. Hatta kendime de aldım ben. Ayın 13'ünde de ben gideceğim. 13'ünde randevum var arkadaşlar. Hep bir ay sonrasına, 2 ay sonrasına randevular. Çok kalabalık olduğu için randevular zor bulunuyor. Bu arada kendime bir bardak çay doldurdum. Birazdan Badeci'yi okula götüreceğim. Oradan da annemle beraber şeye gideceğiz arkadaşlar. Pazara gideceğiz. Hem giyim pazarına da uğramış olacağız. Sizi de gezdirmiş olurum. Giyim pazarından annem bir şeyler bakacaktı. Badeci'ye zannedersem çok güzel şeyler gelmiş dedi. Oraya bir gideriz. Ondan sonra da ne yapacağız? Pazardan alınacaklarımız var. Dün bir de kayınvalidem sürpriz yaptı bize. Saat 5 gibi beni aradı akşam. İşte evde misin, ben geliyorum falan. Evdeyim dedim. İşte yemek falan yapmıştım biliyorsunuz. O da tam yemek zamanına denk geldi işte. Yemek falan yedik. Ondan sonra ben dedi uzun süre gelemeyeceğim. Şimdi burada da evleri var, köyde de evleri var. Bayağı köyde kalacağım dedi. Biliyorsunuz anneler günü de yaklaşıyor. Anneler gününde de burada olamayacağı için çaydanlık istiyordu arkadaşlar kayınvalidem. Yani çaydanlığa ihtiyacı vardı. Hemen dün akşam Akın apar topar ben beğenmiştim o aldığımız mağazada, arkadaşım mağazasında. Daha önceden beğenmiştim. Hemen paket yaptırıp getirdi. Anneler günü sürprizi yaptık ona. Güzel bir akşamdı. Sonra benim kendi annem geldi. İşte büyük kızım, Bade Su hep beraberdik. Dün akşam çok güzel, hoşça vakit geçirdik arkadaşlar. Ondan sonra işte herkes evine dağıldı. Sonra yattık, kalktık. Bugünden merhaba arkadaşlar. Öyle. Şunu içeyim azıcık.
Çaydanlık çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Böyle siyah sarı yaldız desenli. Hatta o mağazaya gidersek size de gösteririm. Renkleri de vardı ama ben siyahı tercih ettim. Gayet güzel, şık, hoş. Kendisi de çok beğendi zaten. İyi günlerde kullansın. Anneme de anneler gününe yakın alacağım hediyemi. Çünkü annem sürekli burada olduğu için yanımızda hani daha iyi olur diye düşündüm arkadaşlar. Öyle işte, bizde durumlar böyle. Sizler inşallah umarım iyisinizdir. Hava yine kapalı arkadaşlar. Söylememe bile gerek yok. Işık yakıyorum gördüğünüz gibi. Beni birazcık karanlık görebilirsiniz. O yüzden kusura bakmayın. Öyle dediğim gibi Badeci'yi okuldan sonra yani okula bırakacağız. Ondan sonra da annemle pazara gideceğiz. Bu arada kayınvalidem taze bezelye, taze yeşil soğan, taze nane, maydanoz, dereotu ne var ne yok köyden toplamış getirmiş sağ olsun. Yeşilliğe çok fazla ihtiyacım var.
Anneciğim suyu doldurur musun?
Eksiklerimi alacağım. İşte meyve alırım, sebze alırım.
Suyum bitti.
Öyle işte arkadaşlar. Bir pazar alışverişi yapacağız. Ondan sonra da geleceğiz eve. İşlere güçlere devam.
Sana
Ben hastanedeyken annem Bade'yi beklemişti. Annem de sağ olsun dürülecek, katlanacak çamaşırlarımı katlamış. Allah razı olsun. Ben nasıl katlayacağım, edeceğim diye düşünürken maşallah annem çayımı falan demlemiş.
anneannem katlamış.
Vallahi kadından Allah bin kere razı olsun.
Benim de kıyafetlerimi salona koymuş. Ben de oradan seçtim.
Evet. Evet. Bade'nin okula gidecek kıyafetlerini şey yapmış, ayırmış. Hep değil mi anneannen her şeyi yapıyor bizim için.
Bir tane içivereyim.
Bir dakika anneciğim. Üstünden iç birazcık istersen dökülmesin, sonra kapağını kapatalım. Öyle işte arkadaşlar, bizde durumlar böyle günlük rutin işler. Okula gitmeden meyvemizi de yiyeceğiz ama.
Tamam.
Al bunu, al bunu. Bunu kapağını da kapat, toz kaçmasın içine.
Unuttum. Tamam.
Hadi aşkım. Öyle bakalım, ben yine bir 5 dakika konuştum arkadaşlar. <laughs> Maşallahım var. Hızlı konuşurken kelimeleri de telaffuz edemiyorum. Kusura bakmayın. Neyse bakalım, şu çayımı içeyim. İlerleyen saatlerde görüşürüz bakalım. Geldik pazara arkadaşlar. Bizim içerlikte miydi anne o? Elif'e baktığımız. Birisi arıyor. Şöyle pazarı gezdireyim size.
Merhaba. Şimdi pazara çıktım ben de. Kardeşim.
Yağmur yağdığı için arkadaşlar bayağı boş bugün buraları. Ama güzel şeyler oluyor yani. Kaliteli şeyler de denk geliyor yani. Bir gezelim bakalım. Annem de telefon geldi. Telefonla görüşüyor. Kadın valla bizim peşimizde koştur koştur. Neredeydi anne o senin baktıkların?
He, şurada bak. Kısa kollar var herhalde. Uzun kollar da var.
Bir sürü.
Ay polarlar da çok güzelmiş. Bunlar kısa kollu ama anne.
Ablalara yardım. En büyüğünden istiyor.
Okulda giymeye falan iyi aslında bunlar.
Orada şunların uzun kollusu lazım.
Ama bak şunlar da güzelmiş.
Ha?
Şunlar da güzelmiş. Okulda giymeye sivit. Bak şu rengi de var. Bunlar kısa kollu.
Ama o
Tüm markalar 100 lira.
250. Şunların uzun kollu pijaması var.
Artık yaz geliyor ya, bitmişti.
250'ymiş.
Ama takım herhalde bu.
Takım takım. Ne yapalım teyze, böyle mi alalım?
Normal tişört bakalım.
Bütün markalar 100.
Uygun burada. Bir de penyeleri de bak çok kaliteli.
Tamam.
Yumuşacık.
Aha.
Meryem abla da şunlar 150 liraydı. Baktım ben.
Ha.
Ama çok güzel kumaşı.
Öyle almışsınız.
150 liraya da iyi onlar.
Evet, evet.
Benim bir dahaki seneye stoklamam lazım onlardan.
Neden?
Evde rahat oluyor onlar. Şimdi pazara girelim. <coughs> Yağmur iyicene bastırdı. Şemsiye de almadık. Azıcık yağmur suyu. Sağlıklı, faydalı. Size meşhur çileklerimizi çekeyim arkadaşlar. Ah çok güzeller.
Güzel.
Evet. Ay bunlar nerenin?
Kozcağız.
Kozcağız mı? Çok güzel. Çok güzel. Ekmekler, tarhana. Tarhana da var aslında. Gözleme. Evet, pazara giriş yapalım bakalım. Haydi bakalım. Ay ana baba günü. Çok kalabalık. Cuma günü, salı günden daha kalabalık oluyor pazar. Sen şey alacak mısın? Patates.
Vallahi
Patates. Salatalık, domates almam lazım.
salatalık nasıl? Güzel değil mi?
Güzele benziyor. Buradan mı alacaksın? Dönüşte mi alalım? Bence o taraftan alacaklarımızı alalım.
Abla maydanozların yerlere dökülmüş. Ay çok kalabalık. Nasıl çekim yapacağım bilmiyorum. Vallahi ne zorluklarla. Şöyle yarım yamalak artık bir yerlerden göstereceğim. Patates alalım ilk önce. Ala ala geliriz. Burada da var salatalık. Ay patateslere bakın, haşlamalık patates. Aa, patlıcan da güzele benziyor anne. Aa, güzel. Zaten yarım kilo bir işe yaramıyor ki. <laughs> Patlıcanımızı aldık bakalım. Şimdi patates alacağım. Domates, salatalık alacağım. Bayağı kalabalık ama. Almanya'daki Zeynep. Damla Su'nun annesi. Hepinize gelsin bu pazar videosu bakalım. Pazarı sevenlere gelsin. Ne kadar?
60 lira kilosu da çok çok değil. Şu nasıl? Ama çok da bereketli ya.
Alacağım. Bu Bolu.
Soğan, patates hangisi?
İkisinden de alacağım mecbur.
Şuna koyarız.
Ama küçük küçük değil dolmalık biberler. Meyve alacağım ben. Domates, salatalık, meyve kaldı. Diğerleri var evde. Ha, anne iyi değil onlar ya. Hangisini alacaksın?
15, 15, 15.
Marul alacağım bir tane. Hangisinden alayım?
Gidelim.
Şunlar güzel ama onlardan alayım. Sen başka bir şey alacak mısın?
Oradan Elif'e 2-3 tane aldım.
Benim yeşilim falan var.
Ne?
Yeşilim var başka.
Benim de var. Benim de var.
Bakıyorum da öyle.
Çeksin.
Yumurta.
Çek. Baksana o kocaman ana. Bir de bir şey olmuyor. Ben onu gazetenin üstüne koyuyorum. Kurutuyorum. Nane ne kadar? 10 lirayı korum ben size. 15. Bir tane ben nane alayım. Benim sevgim. Nane ikimiz paylaşırız.
He. Benim nanem var ya.
Var mı? Heh. Tamam.
Şuradan veririm ben hepsini. Al ablası.
Hayır verme verme. Hayır.
Hayır.
Vallahi almam.
Ya Allah Allah.
Hayır. Öyle yok. Öyle yok.
Sen al abla oradan şeyi.
Bir şeye ihtiyacı yok mu?
Yok. Şu an yok. Hepsi var.
Kayınvalidesi götürdü dün akşam. Ben de oradaydım.
Köyden getirdi de.
Yeşillik şey bezelye mezelye hep getirdi yani. Şimdi varken de yazık. Öyle. Değil mi anam?
Arada işte böyle olunca getiriyor ama tabii her zaman değil.
Her zaman değil. Tamam mı? Sağ ol anam. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ ol. Evet arkadaşlar, annemle şimdi pazardan geldik. Annemin aldıklarını paylaşayım sizlerle. Şöyle benim köylümden nane aldı annem. Taptaze oluyor. Çok güzel. Şöyle bir file limon aldı arkadaşlar. Yine dolmalık biber aldı. Şöyle anca bu kadar küçüklükte bulabildi. Normalde küçük küçük seviyor annem. Hatta bir tane daha almış. Bakın ha, küçükleri burada. Küçükleri ayrı, büyükleri ayrı almış. Az akıllı değil benim anacığım. Sonra şöyle muz almış. <coughs> Patlıcan aldı. Patlıcanlar çok güzeldi ama bakın. Yani resim gibi, şiir gibi patlıcanlar. Şöyle bir de çıtır çıtır salatalık aldı arkadaşlar. Başka bir şey aldığı mıydı onu düşünüyorum. Almadıydı zannedersem. Annemin eksikleri bu kadar arkadaşlar. Benim eksikleri de anca akşama paylaşırım sizlerle. Şöyle kendime hemen bir tane kahve yaptım. Onu içeceğim. Manzarayı da göstereyim size. Bakın hava böyle bugün. Maalesef kapalı. Yapacak yok. Ne yapalım, sağlık olsun. Şu çiçeğe de bayılıyorum. Ne çiçeğiyse. Annem gerçi daha iyi bilir. Daha onun bir sürü çiçekleri var. Bakar mısınız şurada? Şurada bir sürü çiçekler var. Her yer çiçek arkadaşlar. Şimdi şurada oturacağım. Mis gibi kahvemi içeceğim. Bir keyif yapacağım arkadaşlar. Badeciyi de okula almaya gideceğim. Bir buçuk saat sonra falan herhalde. Saate de bakamadım. Ha bir de bu arada annemle şey yaptık. Çiğ köfte yedik dışarıda. Canı çekmiş ayranla onu da lüplettik mideye. Öyle arkadaşlar. Şimdi şu kahvemi içeyim, bir keyif yapayım. Ondan sonra görüşürüz bakalım.
Evet, annemle giysi pazarına gitmiştik ya arkadaşlar. Çok güzel iki parça ürün buldum. Kumaşları çok güzel, dokusu çok güzel ve fiyatları da 50 lira arkadaşlar. 50 liraya tişört mü var artık? 250-300 lira hep biliyorsunuz. Bir tane şu şekilde işte tayt üstüne, şort üstüne, eşofman üstüne giymeye tişört aldık. Bade suya. Bir de şunu aldık arkadaşlar, bakın. Bu da çok hoşuma gitti benim. Böyle rengarenk. Biraz şey giymeyi seviyor. Ablası gibi böyle bol ifil ifil. Biraz büyük aldım o yüzden. Gayet şık ikisi de. Annem aldı arkadaşlar bunları. Kesesine bereket. Ben çok beğendim. Ya hele şunun kumaşını görmeniz lazım. Mükemmel. Hem hafif, ağır, kalın bir kumaş değil. Çok güzel. İyi günlerde giysin bakalım. Arkadaşlar anca geldim eve, hemen aldıklarımı sizlerle paylaşayım. Köyden marul gelmemişti zannedersem. Şöyle köylümden marul aldım bir tane. Şöyle salatalık aldım. Şöyle biraz domates aldım. Evde vardı domatesim. Soğan aldım arkadaşlar. Yine ekstra muz aldım bade suya. Patates aldım. Dolmalık biber aldım. Bir de patlıcan aldım. Bir de marketten kulak çubuğumuz azalmıştı. Onu aldım. Aldıklarım bu kadar. Bir de dolapta karpuz var. <coughs> Bugün annemle ilk defa karpuz aldık. Böyle yarım dilimlerden. O da aldı, ben de aldım. Hatta annemle göstermeyi unuttum. Şimdi dolapta, onu çıkartmadım hiç. Neyse, aldığımızı söyledik ki olsun. Göz hakkınızı helal edin. Allah herkese, olmayanlara nasip etsin arkadaşlar. Şimdi bunları yerlerine yerleştireceğim. Biraz dinlenmem gerekiyor. Bugün gerçekten çok yoruldum. <laughs> Konuşamıyorum bile. Çarşı pazar gezmekten annemle vallahi çok yorulduk. Bir de aldıklarımız hep ağır şeylerdi. Hem onunkiler hem benimkiler. Şimdi Badeciğin karnını doyuruyorum. Uykusu gelmiş. Uyut beni dedi. Belki bir şekerleme yapar bir iki saat. İşte bu saatte de uyuyunca gece çok geçe kalıyoruz. Ama neyse ki yarın okul yok. O yönden rahatız. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi yavaştan yemek hazırlıklarına başlayacağım. Artık bu saatte ne olursa, Allah ne verdiyse aperatif bir şeyler yapacağım. Annem gün içinde patates salatası yapmıştı. Patates salatamız var. Yanına da bir şeyler düşüneceğiz bakalım. Neyse ben şimdi şunları bir yerleştireyim. Artık kapanışta görüşürüz bakalım. Evet arkadaşlar, saat akşam 7'yi çeyrek geçiyor. Saç baş dağınık halime bakın. Bade'nin karnını doyurdum. Sonra dedi ki ablasıyla konuşuyordu telefonda. Anne dedi, ablam dedi uyumuş galiba dedi. Ben de dedi uyutur musun sen dedi. Uyuturum kızım dedim. Bugün herhalde çok yoruldu okulda.
Hemen yanıma yatırdım. Yanımda gıvıl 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 hareketlenip durdu. Ben de bakar mısınız, uykusuzluktan gözlerimin altı mosmor. Benim de dinlenmem lazım esasında. Öyle Akın da içeride kahve yapmıştı. Birazdan kahve içeceğim. Yanımda yattı, uyumadı. Ben de aldım ayağımı, ayağımda uyudu. Azıcık uyusun, dinlensin. Okulda çok yoruldu zannedersem. Öyle arkadaşlar. Şimdi bir keyif kahvesi içeceğim. Bugün annemle biliyorsunuz pazarlardaydık. Bir de Elif'in kontrolü falan vardı derken akşam oldu yine. <coughs> Yine öksürmeye başladım. Üşüttüm zannedersem. Benim de dinlenmem gerekiyor. Konuşurken bile yoruluyorum yani. Üstüm de buruş buruş, şuraya bakar mısınız? Hiç bugün kendime bakamadım yani. Neyse bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.